E, tavsiyem şu, mutlaka çocuklarınız dünyaya geldikten e, sonrasında e, küvezde kalıyorlar ise küvezden çıktığı e, andan itibaren bir gelişim uzmanı bulmanız. Bu Türkiye'de e, altı taneydi en son e, bildiğim kadarıyla sevgili arkadaşlarım. Büyük illerde oluyor çoğunlukla bu gelişim uzmanları. Bir gelişim uzmanı bulmanız. Yine öneri isterseniz isimler bende var, bilginiz olsun. Bir gelişim uzmanıyla takibi yaptırmanızı tavsiye ederim. Çünkü şöyle bir şey oluyor. Çocuk bebek ve bebek ne yapar? Ağlar. Karnı acıktığında, uykusu geldiğinde, işte bezi dolduğunda, sonra ona o uyur ve herhangi bir şey hissetmediğini düşünürsünüz ve her şeyin yolunda olduğunu düşünürsünüz anne olarak. Eğer çok çok böyle hani fark edilebilecek bir şey yoksa. Ama bizim fark edemediğimiz bir hekimin gözüyle fark edilebilecek çok şey olduğunu biz e, gelişim uzmanımıza bebeklerimiz üç aylıkken götürdüğümüzde anladık. Zira ki oğlumun gerçekten de bacaklarındaki kas tonusunun çok zayıf olduğunu ve çok hızlı bir şekilde fizik tedaviye başlaması gerektiğini benim doktorum tespit etti. Ve ben evde oğluma her gün e, fizik tedavi uyguladım ve çok şükürler olsun biraz e, geç de olsa, hani prematürelere göre çok geç denmeyecek bir dönem içerisinde yürüdü ve e, şu anda çok çok sağlıklı. Ama şöyle bir şeydi, biz e, anne baba olarak ne yapmamız gerektiğini oraya gittiğimizde öğrendik. dört yaşına kadar hiçbir şekilde televizyon, telefon, tablet, e, fazla müzik sesiyle bile temas etmediler. Bunların hepsi özel ve önemli bilgiler. Bunların hepsini biz gelişim uzmanımızdan öğrendik. O yüzden siz de mutlaka bu tavsiyeleri e, dinleyin <coughs> ve çocuğunuzu bir gelişim uzmanıyla takibe alın. O daha bebek, ne olacak ki? Sadece işte e, sağlıklı besleniyor mu, kilo alıyor mu gibi e, takiplerini yaptırırız, olur biter demeyin. E, Aslında ilk üç yaşa kadarki yapılan her e, e, yatırımın, bebekte yapılan her gelişimle ilgili çalışmanın çok e, ilerideki hayatlarına maksimum seviyede fayda sağlayacağını ve ilerideki hayatlarını e, nasıl yaşayacaklarını belirleyeceğini söylemişti bizim uzmanımız. Gerçekten de doğru söylemiş sevgili arkadaşlarım. Lütfen rica ediyorum sizlerden. E, varsa bu tarz e, sorunlarınız. Çünkü biz anne baba olarak yakıştıramıyoruz. Diyoruz ki yok canım, benim çocuğum normal. Yani herhangi bir sorunu yok ki. O işte uyuyor, sağlıklı bir şekilde yemeğini yiyor, işte kilo da alıyor ama nasıl gelişiyor gelişim onu bilemiyoruz. O yüzden lütfen bu konuda takip edelim. Takip edilmesi için destekler alalım. Hepinizi şimdilik öpüyorum. Şimdilik bu kadar olsun, detaylar gelecek.